İnsan Hak ve Hürriyetleri Kütahya Şubesi pandemi nedeniyle ara verdiği yardım konserlerine tekrar başlıyor. Şehitlerin anısına, yetimlerin yararına konseriyle programlar start alıyor. Yardım konserleriyle ilgili açıklamalarda bulunan İHH Kütahya Şube Başkanı Mustafa Yenipazar, kültür ve sosyal etkinliklerine tekrar başladıklarını söyledi.
Nasip olursa daha önceleri pandemi öncesi gerçekleştirdiğimiz her yıl bir kültürel ve sosyal etkinlik çalışmamızı artık pandeminin bir bakıma sona erdiğini kabul ederek bu yıl tekrar başlatalım istedik.
Konserin 25 Şubat günü yapılacağını söyleyen Başkan Yenipazar şunları kaydetti.
Hem şehitlerimizin anısına hem de ihtiyaç sahiplerinin faydalanabilmesi için oluşturduğumuz bir projeyi desteklemek maksadıyla tanınmış Türkiye çapında bir grubu Kütahya'mıza davet ediyoruz ve halkımızla buluşturuyoruz. Bu senede nasip olursa inşallah Hazar Dinari Kültür Merkezi'nde 25 Şubat saat 20'de tüm halkımızla, Kütahyalı kardeşlerimizle orada birleşeceğiz.
Etkinlikte tiyatro gösterisinin de yer aldığını belirten Yenipazar, elde edilen gelirin ihtiyaç sahibi aileler için kullanılacağını aktardı.
Kütahya İHH Tiyatro Kulübü'nün Habil ve Kabil başlıklı kısa bir tiyatrosunu birlikte seyredeceğiz. Akabinde de Grup Yürüyüş Ezgi grubunun ezgilerini ve eserlerini hep birlikte inşallah dinleyeceğiz. Buradan elde edilecek olan geliri de Kütahya'daki yetim ailelerine ve ihtiyaç sahibi ailelerinin ihtiyaçlarına inşallah kullanacağız. Bundan sonra da yine bu daha önce devam eden geleneğimizi sürdürmek istiyoruz.
Yenipazar biletlerin dernek binasından ve internet sitesinden alınabileceğini belirtti.
Biletler hem derneğimizden hem de derneğimizde ve internet sitemizde bildirilmiş olan satış merkezlerinden bağış karşılığı elde edilebiliyor veya salona geldiğinizde kapıda da yine bağış yaparak programa girebilirsiniz. Tabii bu dediğimiz gibi bir bağış olduğundan dolayı isteyen davetiyesiz de programımıza katılabiliyor.